Araba Los Angeles sokaklarında hızla ilerliyordu. İçeride, Maria kalbi küt küt atarken pencereden dışarı bakıyordu. Hala olan bitene inanamıyordu. Bir saat önce soğuk bir kaldırımın üzerinde oturuyor, elinde karton bir tabela tutuyordu. Şimdi ise lüks bir arabanın içinde Donald Trump'ın yanında oturuyordu. Ama bütün bunlar nasıl başlamıştı ki? Soğuk rüzgar Sunset Bulvarı boyunca esiyordu. Maria eski battaniyesine sarılmış halde, Los Angeles trafiğinin önünden ilgisizce geçen araçlara bakıyordu. Elleri titriyordu ve ellerinde tuttuğu karton tabelada artık kimse için anlamını yitirmiş sözcükler yazılıydı: sıkıntı çeken bir gazilikçi. Lütfen yardım edin. Soğuk tenini kesiyordu ama onu daha çok yaralayan insanların sessizliğiydi. Aylardır böyle yaşıyordu, bu kaldırımda kamp yaparak, hiç durmadan geçen yüzleri izliyordu. Ancak o gün bir şeyler değişmek üzereydi. Parlak bir çift ayakkabı onun önünde durdu. Maria hemen başını kaldırmadı, çoğu zaman meraklı bir an gelip geçerdi ve sonra herkes yoluna devam ederdi. Ancak bu kez, o ayakkabılar yerinde sabit kaldı. Adın ne? Ses derin ve kararlıydı. Maria yavaşça başını kaldırdı ve uzun siyah bir paltolu, kırmızı kravatlı uzun boylu bir adam gördü. Yanında iki koruma da sahneyi dikkatle izliyordu. Donald Trump. Maria bir anlığına konuşamadı. Bu mümkün değildi. Neden tam da o duruyordu? Benim adım Maria, efendim. Sesi titrek çıkıyordu. On yıl boyunca deniz piyadelerinde görev yaptım ama geri döndüğümde her şeyimi kaybettim. Trump onu dikkatle süzdü, onu bölmeden dinledi. Neden buradasın? Seni kimse yardım etmedi mi? Maria utancını gizlemeye çalışarak başını eğdi. Denemiştim ama kimse yaralı bir gazilikçi gibi beni işe almak istemedi. Uzun bir sessizlik oldu. Trafik sesi sanki azalmış, sadece onları çevreliyordu. Trump birkaç adım geriye gidip cebinden telefonunu çıkardı. Maria şaşkınlıkla onu izliyordu, kalbi küt küt atıyordu. Gidiyor o da, diye düşündü, umutsuzca. Ancak sonra kararlı bir ses duydu, hemen bir araba gönderin. Ve otelde bir oda hazırlayın. Ona geri döndüğünde, rahatlatıcı bir gülümsemeyle konuştu, endişelenme, Maria. Bir çözüm bulacağız.
Aramayı bitirdikten sonra Trump tekrar yanına geldi ve diz çöktü. Araba geliyor. Gitmeden önce buradan almak istediğin bir şey var mı, diye sordu nazik bir tonla. Maria başını salladı. Hiçbir şeyim yok bunun dışında, dedi eski bir fotoğrafını göstererek, arkasında birliğiyle üniformalı haldeki resmini. Onlar benim ailemimdi, diye ekledi, yanaklarından yavaşça akan bir damla yaşla. Trump hiçbir soru sormadan başıyla onayladı. Pekala, o zaman gidelim. Araba birkaç an sonra geldi, siyah bir S U V kaldırımın kenarında durdu. Koruma kapıyı açtı ve Trump Maria'nın arabaya binmesine yardım etti. Yolda, Maria şehrin ışıklarını sessizce izliyordu. Arabanın içindeki sıcaklık, aylardır dayandığı soğuğa karşı kontrast oluşturuyordu. Hala inanamıyorum, diye düşündü, birliğin fotoğraflarını ellerinde sıkıca tutarken. Neden bunu yapıyor? Arabanın koltuğunda otururken, kemiklerindeki soğuğun yavaş yavaş çözüldüğünü hissediyordu. Zihni onu geriye götürdü. Gururla üniforma giydiği günlere, hayatının net bir yönü olduğu zamana. On yıl boyunca deniz piyadelerinde görev yapmıştı. On yıllık fedakarlıklar, savaş bölgelerindeki görevler, uzak toprakların gökyüzü altında uykusuz geceler. Helikopterlerin durmaksızın gürültüsünü, çölün sıcak rüzgarını ve zor anları bile hafifleten arkadaşlarının kahkahalarını hatırladı. Ancak onu rahatsız eden yalnızca güzel anılar değildi. Karanlık da vardı. Başına kötü gelen görevler. Geri dönmemiş arkadaşlar. Onlardan biri, Sam, son görevden önce ona bir söz vermişti, eve döndüğümüzde gaziler için bir okul açarız. Ancak Sam asla geri dönmedi. Bu kayıp ona görünmez ama derin bir yara bırakmıştı. Ve on yıl sonra nihayet eve döndüğünde artık eskisi değildi. Yeni bir hayat kurmaya çalışmıştı ama gerçeklik acımasızdı. Her iş görüşmesi başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Her seferinde aynı şeyleri söylüyorlardı, üzgünüm ama biz ilgilenmiyoruz. Ya da bu kadar spesifik deneyime sahip insanları almıyoruz. Askerlik deneyimi, bir vakitler en büyük gururu, şimdi bir yük haline gelmişti. Ve böylece yavaş yavaş her şeyi kaybetti, önce işini, sonra evini. En karanlık an yağmurlu bir geceydi, bir çöp konteynerinin yanında çömelmiş, gözyaşları soğuk suyla karışmıştı. Bunu asla başaramayacağım, diye düşündü o zaman.
Ancak şimdi, o arabanın içinde otururken, Los Angeles'in ışıkları çevresinde hızlıca akarken, küçük bir umut kıvılcımı belirmeye başlıyordu. Belki de bu benim şansım, diye düşündü, birliğin fotoğrafını sıkıca tutarak. Belki de Sam pes etmemi beklemiyordu. Trump onu bir anlığına izledi, sanki düşüncelerini okuyabilirmiş gibi. "Yalnız değilsin, Maria," dedi sakin bir tonla. "Bugün her şeyi değiştiriyoruz." Ve aylardır ilk kez, Maria gerçekten inandı. Siyah S U V şatafatlı bir lüks otelin önünde durdu, binanın yumuşak ışıklarla aydınlatılmış görkemli cephe şehrin karanlığında parlıyordu. Maria ezilir gibi hissetti. Böyle bir yerde hiç bulunmamıştı. Arabanın kapıları açıldı ve Trump ona inmesine yardım etmek için elini uzattı. "Hoş geldin, Maria." Otelin holü muazzamdı, tavana asılı kristal avize yüksek tavanından sıcak ve misafirperver bir ışık yansıtıyor, cilalı mermer zemin üzerinde yürüyenlerin ayak seslerini yükseltiyordu, ancak Maria dünyayı sanki pamuklanmış gibi hissediyordu. Resepsiyon görevlisi formal bir gülümsemeyle yaklaştı. "Suite hazır, Bay Trump." Maria bir an tereddüt etti. "Bilmiyorum, yapabilir miyim?" Trump onu nazikçe kesti. "Yapabilir ve yapmalısın. Bugün yeni hayatının ilk günü." Asansörle üst kata çıkmak birkaç saniye sürdü, ancak Maria için bir ömür gibi geldi. Kapılar sessiz bir koridorda açıldı, yumuşak ışıklarla aydınlatılmıştı. Bir servis görevlisi onları kapıya kadar götürdü, kapıyı açtı ve bir adım geri çekildi. Maria içeri girdi ve gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. Karşısında geniş bir oda uzanıyordu, Los Angeles'e muhteşem bir manzaraya sahip büyük pencerelerle. Şehrin ışıkları yeryüzüne düşmüş yıldızlar gibi parlıyordu. Odayı beyaz deri bir kanepe ve koyu renk ahşap bir masa tamamlıyordu. Yatak başındaki masada buharı tüten bir çaydanlık ve sıcak yemek dolu bir tepsi duruyordu. Tavuk çorbasının tanıdık kokusu gözlerini yaşarttı. Ne zamandır sıcak bir şey yemediğini hatırlamıyordu bile. "Bu senin için, Maria," dedi Trump, tepkisini izleyerek. "Dinlen ve yarın bir sonraki adımı konuşuruz." Maria yavaşça yatağa yaklaştı, titrek parmaklarıyla çarşafları dokundu. Kalbinin güçlü atışlarını hissedebiliyordu. "Teşekkürler," diye fısıldadı, gözyaşlarını tutamadan. "Teşekkür etmen gerekmez," diye cevap verdi Trump. "Bu şansı hak ediyorsun."
O gece, Maria aylardır ilk kez derin bir uyku uyudu. Hiçbir trafik sesi, hiçbir keskin soğuk. Sadece battaniyelerin sıcaklığı ve belki de en kötüsünün geçtiği bilinci. Ertesi sabah, güneş ışınları hafif perdelerden süzülüyordu. Maria yavaşça uyandı, anın tadını çıkararak. Uzun zamandır ilk kez günün karşısına çıkmaktan korkmuyordu. Kapının altından bir not buldu, kahvaltı hazır. Seni bekliyoruz. Maria gülümsedi. Odada bulduğu temiz giysileri giyindi ve yeniden doğuşuna bir sonraki adımını öğrenmek için kahvaltı salonuna doğru yola çıktı. Maria kahvaltı salonuna yavaş ve neredeyse tereddütlü adımlarla girdi. Geçen gece olanlara hala inanamıyordu, sıcak bir yatak, lezzetli yemek ve aylardır tatmadığı bir uyku. Geniş salonda sabah güneşi büyük camlardan süzülüyor, zengin bir kahvaltı büfesi aydınlatıyordu. Taze kahve kokusu havayı dolduruyordu. Garson ona nazikçe gülümsedi ve pencerenin yanındaki bir masayı işaret etti. Maria oturdu ve bir an için yukarıdan Los Angeles'in hareketli sokaklarına baktı, sanki şehrin kaotik hayatı ilk defa kendisinden uzaktaydı. Trump kısa süre sonra, takım elbiseli bir adam eşliğinde geldi. "Günaydın, Maria. İyi uyudun mu?" diye sordu sıcak bir tonla. "Harika, efendim. Teşekkürler." Gerçek gibi gelmiyordu. Trump gülümsedi. Bu sadece başlangıç. Şimdi geleceği düşünmemiz gerekiyor. Yanındaki adama işaret etti. Bu Michael, gazilerle çalışan bir şirketin temsilcisi. Seni tanımak istiyor. Maria kalbi hızlandı. Bir görüşme için hazır değildi. Ancak kendini toparladı ve Michael'in elini sıktı. Tanıştığımıza memnun oldum. Kahvaltının ardından otelin özel bir odasına geçtiler, nötr ve rahatlatıcı renklerle dekore edilmişti. Maria, basit sorularla başlayan Michael'in karşısına oturdu, deniz piyadelerindeki deneyimlerini anlatabilir misin? Maria derin bir nefes aldı. On yıl boyunca hizmet ettim. Farklı savaş bölgelerinde görev aldım. Takımların koordinasyonundan ve arkadaşlarımın güvenliğinden sorumluydum. Elleri hafifçe titriyordu ama devam etti. Uzun nöbet gecelerini, baskı altında alınan zor kararları ve takım arkadaşlarıyla kopmaz bağını anlattı. Ayrıca dönüşte yaşadığı zorlukları, kapalı kapıları ve başarısızlık duygusunu da dile getirdi. Michael dikkatlice dinliyor, ara sıra notlar alıyordu.
Maria konuşmasını bitirdiğinde, bir süre duraksadı ve sonra konuştu, yaşadıkların sana inanılmaz bir güç kazandırdı. Senden daha kararlı birini arıyoruz. Maria boğazında bir düğüm hissetti. Gerçekten mi? Evet, diye cevap verdi Michael. Bu sadece askeri geçmişinle ilgili değil. Bizi etkileyen, yeniden ayağa kalkma yeteneğin. Michael not defterini kapattı ve biraz öne eğildi. Sana bir iş teklif ediyoruz. Gazilere destek programımızda idari bir rolde başlayacaksın. Ancak bundan fazlası var, seni potansiyel bir lider olarak görüyoruz. Maria şaşkınlıkla dona kaldı. Ben nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Teşekkür etmen gerekmez, diye cevap verdi Michael gülümseyerek. Bu fırsatı hak ediyorsun. Trump, o ana kadar sessizce izledikten sonra ekledi, Maria, bu sadece başlangıç. Senin bu rolde büyüdüğünü görmek istiyorum. Daha sonra, salondan çıkarken Maria bir an nefes almak için durdu. Sabah güneşinin yüzünü ısıttığını hissetti, ancak içinde hissettiği sıcaklık ona yeni bir enerji veriyordu. Belki başarmam mümkün, diye düşündü. Belki gerçekten yeniden başlayabilirim. Birliğin fotoğrafına baktı ve fısıldadı, Sam, seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. O akşam, Maria yeni otel odasının koltuğunda oturmuş, büyük pencereden şehre bakıyordu. Los Angeles'in karanlığı binlerce ışıkla parlıyordu, ancak Maria ilk kez bu genişlikte kaybolmuş hissetmiyordu. Elinde birliğin fotoğrafı vardı, artık onu hiçbir zaman bırakmıyordu. Telefonu çaldı, sessizliği bozdu. Sakin bir sesle cevapladı. Maria. Ben Michael. İyi akşamlar, Michael. Saatin için özür dilerim ama iyi haberlerim var. Yönetim bir karar aldı, idari rolün yanı sıra sana gazilere yönelik programımızın elçisi pozisyonunu teklif ediyoruz. Maria bir an için sessiz kaldı, sözcükleri sindirmeye çalışıyordu. Elçi mi? Tam olarak ne demek bu? Programın yüzü olacaksın. Diğer gazilerin topluma yeniden entegre olmalarına yardımcı olacaksın, destek ve ilham vereceksin. Senin kadar bunu yapabilecek başka kimse yok. Maria duygusal olarak ezildi. Hazır olduğumdan emin değilim.
Hazır olduğunu biliyorum, diye cevapladı Michael kararlı bir şekilde. Zaten çok şey atlattın. Şimdi sıra diğerlerine aynı şeyi yapmalarına yardım etmek. İki gün sonra, Maria şirkete girdi. Zarif görünüyordu, sade ama özenli bir elbise, toplanmış saçlar ve yeni bir kararlılıkla parlayan bakışlarla. Koridorlar meşgul insanlarla doluydu, ancak birçok kişi selam vermek için durdu. Michael onu yeni çalışma alanına götürdü. Bu senin masan. Bir bilgisayarın var, ihtiyacın olan malzemeler ve tüm takım desteğimiz. Maria oturdu, masanın parlak yüzeyini okşadı. Ne kadar zamandır kendime ait bir yerim yoktu. Michael gülümsedi. Şimdi senin. Ve unutma, bu sadece başlangıç. Asıl iş bu duvarların dışında. Öğleden sonra, Michael ona ilk görevinin ayrıntılarını açıkladı, sıkıntı yaşayan gaziler için bir barınma merkezi ziyareti. Maria dikkatle dinliyor, notlar alıyordu. Bir sorun var mı, diye sordu Michael. Sadece bir tane, ne zaman başlayabilirim? Barınma merkezi şehrin gürültüsünden uzakta, sakin bir mahallede bulunuyordu. Maria içeri girdiğinde, kahve kokusu ve sohbet mırıltılarıyla karşılandı. Bir grup erkek ve kadın, çoğunun bakışları geçmişin ağırlığıyla işaretlenmiş, ortak salonda bulunuyordu. Maria bir anlığına durup baktı, kendisinin birkaç gün önce yaşamış olduğu bir versiyonu gibiydi. Yaşlı bir adam yaklaştı. Sen yeni elçi olmalısın. Maria gülümsedi. Evet, buradayım dinlemek ve yardım etmek için. Askerlik yaptın mı sen de, diye sordu adam. On yıl boyunca deniz piyadelerinde. Adam yavaşça başını salladı, sonra onu bir masanın etrafında oturan bir gruba yönlendirdi. Hikayeni anlat, eğer kendini hissedersen. Dinleyecekler. Maria onlarla oturdu, bir kahve aldı. Başlarda sesi titriyordu, ancak yavaş yavaş gücünü buldu. Görevlerden, dönüşte yaşadığı zorluklardan ve başarısızlığın ağırlığı altında neredeyse çöktüğünden bahsetti. Ancak biri durdu ve beni gerçekten gördü, diye sonlandırıldı. Ve şimdi ben buradayım, sizin için aynı şeyi yapmak için. Salon bir anlığına sessiz kaldı, ardından biri alkışlamaya başladı, diğerleri takip etti. Genç bir adam, o ana kadar hiçbir şey söylememiş olan, yaklaştı. Gerçekten bizim de yapabileceğimizi düşünüyor musun? Maria elini omzuna koydu. Bunu kesin olarak biliyorum. O akşam, Maria oteline hafif bir kalple ve yeni bir farkındalıkla döndü. Uyumadan önce Trump'a bir mesaj yazdı.
Bugün hikayemi anlattım. Dinleyenlerin gözlerinde umut gördüm. Bana bu fırsatı verdiğin için yeterince teşekkür edemem. Mesajı gönderdikten sonra birliğin fotoğrafına baktı. Yarın başka bir gün, diye düşündü, ışığı söndürerek. Ve artık yalnız değilim. Sonraki günler Maria için yoğun geçti. Her sabah erkenden kalkıyor, toplantılar, görüşmeler ve gazilere adanmış atölyelerle uğraşıyordu. Dinlediği her hikaye yeni bir ders, kendi mücadelelerinin bir yansımasıydı. Ancak rolünün özel olan yanı, yalnızca empati değil somut çözümler sunabilme yeteneğiydi. Bir cuma sabahı, gazilere yönelik destek programını tanıtmak için düzenlenen bir kamu etkinliğinde Maria sahneye çıktı. Önünde bir kalabalık vardı, gazeteciler, gaziler ve kurum temsilcileri. Derin bir nefes aldı, mikrofon ellerindeydi. Birçoğumuz savaşlardan dönerken hemen yeniden başlayabileceğimizi düşünüyoruz, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ancak gerçek şu ki, en zor savaşlar genellikle sonrasında başlıyor. Her şeyi kaybetmenin ne demek olduğunu biliyorum. Görünmez hissetmenin ne demek olduğunu biliyorum, bir kaldırımın üzerinde oturup birilerinin seni görmesini umarak. Kalabalıktan bazıları gözlerini indirdi, sözlerinden etkilenmişti. Bugün buradayım size bunun son olmadığını söylemek için. Çünkü ben en çok ihtiyacım olduğu anda uzanan bir ele rastladım. Ve şimdi ben o el olmak için buradayım. Kalabalık coşkulu bir alkış patlattı, ancak Maria gerçek etkinin konuşmamın ardından birlikte ne yapacaklarından kaynaklanacağını biliyordu. O akşam, Maria birkaç gün önce barınma merkezinde tanıştığı genç bir gaziden bir mesaj aldı. Maria, teşekkürler. Bugün bir iş buldum. Cesaretini senin sözlerin olmadan denemezdim. Sen benim ilham kaynağım oldun. Maria gülümsedi ve gözleri yaşlı bir şekilde cevapladı. Seninle gurur duyuyorum. Unutma, yapabileceğini her zaman hatırla. Kısa bir süre sonra, beklenmedik bir telefon geldi. Bay Trump, dedi şaşırarak. Maria, ilerlemenizle ilgili raporu okudum. Yapmakta olduğun şeyden gurur duyuyorum. Bunun sadece başlangıç olduğunu biliyorsun, değil mi? Maria bir anlığına gözlerini kapattı, bu sözleri tadını çıkararak içine sindirdi. Evet, biliyorum. Ve hazırım. Sadece bir şey vaat et, diye ekledi Trump. Fark yaratmaya devam et. Vaat ediyorum, efendim. Aylar sonra, Maria Los Angeles sokaklarında yürüyordu, ancak bu sefer artık görünmez hissetmiyordu.
Etrafındaki insanların yüzlerine farklı bir bakışla bakıyordu, artık korku veya utançla değil, farkındalıkla. Bir gaziler merkezinin önünde durdu ve boşluğa bakan genç bir adam gördü. Maria yaklaştı, omzuna dokundu ve gülümsedi. "Merhaba, adın ne?" Adam yavaşça başını kaldırdı, birisinin kendisiyle konuştuğuna şaşırmıştı. "James," diye utangaç bir şekilde cevapladı. "Tanıştığımıza memnun oldum, James. Sana bir kahve ikram edebilir miyim?" İkisi en yakın kafeye doğru yürürken, Maria hayatının ne kadar değiştiğini düşündü. Rastgele bir karşılaşmayla kurtulmuştu ve şimdi sıra başkası için aynısını yapmaktaydı. Belki tüm dünyayı değiştiremem, diye düşündü, ama birinin dünyasını değiştirebilirim. Bu sadece Maria'nın hikayesi değil, aynı zamanda karanlıkla yüzleşmiş ve küçük bir jest sayesinde ayağa kalkma gücü bulmuş herkesin hikayesi. Yeniden doğuş hikayeleri, biri durup "seni görüyorum ve sana inanıyorum" dediğinde başlar. Eğer sen de nazik bir jestin gücünde inanıyorsan, beğen, bu videoyu paylaş ve kanala abone ol. Her paylaşım, birinde umudun ateşlenmesine neden olabilir. Bu misyona dahil olduğun için teşekkürler. Birlikte fark yaratabiliriz. Unutma, küçük bir jest bile birinin dünyasını değiştirebilir.